Evden Seslere hoş geldiniz. Bu podcast'te size evimizden ve Almanya'dan sesleniyoruz. Deneyimlerimiz, gözlemlerimiz ve ilgi alanlarımıza göre Almanya'yı da dahil ettiğimiz bölümlerimizde bakalım bugünün konusu neymiş? Merhaba sevgili Evden Sesler dinleyicileri. Yine enteresan bir konuyla karşınızdayız. Çoğul konuştum ama bugün sadece benimlesiniz. Bu hafta Berlin'deyiz ve evden uzak olunca haliyle dışarıda yemek yiyoruz. Asya mutfaklarını da genel olarak seviyoruz. Otelin olduğu bölgede notları, dekorasyonu ve lezzeti çok iyi Japon ve Çin restoranları olduğu için ağırlıklı olarak bu ikisiyle doyurduk ilk iki gün karnımızı. Ama üçüncü gün Berlin denizinden hamsi yedik dermişim. Geçen sene de gittiğimiz ve çok beğendiğimiz bir Türk restoranında da hamsimizi yedik ve onun yeri başka tabii. Konuya girmeden önce başka bir şeyden de bahsedeyim. Dün Instagram'da dikkatimi çeken bir bilgi gördüm. Dünya mutfakları sıralamasında Türkiye, Japonya ve Çin ilk onda yer alıyormuş. Ancak ilginç bir şekilde Yunanistan birinci sırada. Bu sıralamayı Taste Atlas adlı bir platform hazırlamış. Yerel lezzetler ve geleneksel yiyecekler hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz internet sitelerine mutlaka göz atabilirsiniz. Taste Atlas, geleneksel yiyecekler, otantik tarifler ve restoranları tanıtan bir platform. Kullanıcı oyları ve uzman görüşlerine dayanarak dünya mutfaklarını ve yemeklerini sıralıyor. Ancak bugün dünya mutfaklarından ziyade çok daha spesifik bir konuya odaklanacağız. Glutamat. Zaman zaman duyduğum ama ilgimi çekecek şekilde odaklanmadığım bir konuydu ta ki Netflix'te severek izlediğimiz Somebody Feed Phil serisine kadar. İzlemediyseniz tavsiye ederim. Ben özellikle Phil karakterinin olumlu, komik ve neşe saçan enerjisini çok seviyorum. Hem görünüş hem de karakter olarak çocukluğumdan tanıdığım ama çok uzun zamandır görüşme fırsatı bulamadığım Zeki abimi hatırlatıyor bana. Bu bölümü dinlerse diye ona da buradan selam vermiş olayım. Bu Phil amca Vietnam bölümünde glutamatın koca bir torbadan bol bol yemeğe serpilmesine şok olmuştu. Onunla birlikte biz de şok olduk izlerken ve yemeği yapan kişi bunun Vietnam'da mutfağın, tariflerin bir parçası olduğunu söylemişti. Almanya'da da glutamat kullanan restoranlar bunun bilgisini menüde paylaşıyor. Çünkü bu madde ya da başka kullanılan kimyasal ve lezzet artırıcı içerikler alerjik reaksiyonlara sebep olabiliyor. Ben de dün bir Çin restoranında öğle yemeği yemek istedim ve menüde her şeyde glutamat olması dikkatimi çekti. Bu arada Almanca olarak genel ismi Geschmacksverstärker. Tabii bu durum bende bir hayal kırıklığı yarattı ve garsona sordum. Her şeyde mi var glutamat diye.
O da evet işte Çin mutfağı diye durumu normalleştirdi. Ama azıcık diye de ekledi. Neyse bu kadar insan buradan yiyor, notları da iyi, ölmem herhalde deyip siparişimi verdim. Artık glutamattan mı yoksa normal tuzu da mı bol bol eklemişlerdi bilmiyorum ama çok tuzlu yemeyen biri olarak bana aşırı tuzlu geldi yemek ve hiçbir keyif almadım. O zaman artık konuya giriyorum. Hazır mıyız? Glutamatın keşfi ve tarihçesi. Umami tadı bin dokuz yüz sekiz yılında Japon bilim insanı Kikunae Ikeda tarafından keşfedilmiş. Bu keşif kombu deniz yosununun lezzetli suyundan elde edilen glutamatın tadının incelenmesiyle başlamış. Ikeda bu tadın tatlı, tuzlu, ekşi ve acı tatlardan farklı olduğunu fark ederek umami adını vermiş. Glutamatın tarihi bin sekiz yüz altmış altı yılına kadar uzanıyor. O dönemde Alman kimyager Heinrich Ritthausen glutamik asidi tanımlamış. Ikeda'nın çalışmalarına baktığımızda da kombu yosunundan elde edilen glutamik asidin yemeklere derinlik ve zenginlik katan bir tat oluşturduğunu keşfetmiş ve bin dokuz yüz sekiz yılında bu bulgularını Tokyo İmparatorluk Üniversitesi'nde sunmuş. Sonrasında da glutamik asidin sodyum tuzu olan monosodyum glutamatı, kısaca M S G, geliştirmiş ve bu ürün için patent almış. M S G özellikle Japon mutfağında yaygın olarak kullanılmaya bu şekilde başlanmış. Şimdi de umami'nin tanınmasına bakalım. Umami iki bin iki yılında bilimsel olarak tanımlanan beşinci tat olarak kabul edilmiş. Bu süreçte özel tat reseptörlerinin keşfi umami'nin dünya genelinde tanınmasına katkıda bulunmuş. Ayrıca umami tadının gıda lezzetini artırdığı ve iştahı teşvik ettiği yönünde araştırmalar bulunmaktadır. Neden glutamat bu kadar yaygın? Asya mutfağında glutamat yüzyıllardır yemeklerin lezzetini artırmak için kullanılıyor. Soya sosu, balık sosu gibi yaygın baharatların temel bileşenlerinden biri. Umami tadının doyurucu ve tatmin edici algılanması nedeniyle birçok geleneksel yemeğin merkezinde yer alıyor. Ancak Batı ülkelerinde glutamat daha çok tartışmalara konu olmuş durumda. Özellikle Çin restoranı sendromu olarak adlandırılan semptomlar, yani baş ağrısı, bulantı, uyuşma nedeniyle glutamatın güvenilirliği sorgulanmış. Ancak bilimsel çalışmalar bu semptomlarla glutamat arasında kesin bir bağlantı kuramamış. E altı yüz yirmi bir kodu Avrupa Birliği'nde gıda katkı maddeleri için kullanılan sistemde monosodyum glutamatı tanımlamak için kullanılır. İşlenmiş gıdalarda yaygın bir lezzet artırıcı olarak kullanılan bu madde Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi ve Alman Federal Risk Değerlendirme Enstitüsü E altı yüz yirmi birin normal tüketim seviyelerinde zararsız olduğunu belirtiyor.
Ancak aşırı duyarlılık reaksiyonları, yani çarpıntı, baş dönmesi, karıncalanma ve uzun vadede obezite, metabolik bozukluklar gibi sorunlarla potansiyel bağlantıları nedeniyle tartışmalar devam ediyor. Gıda endüstrisinde E altı yüz yirmi bir hazır gıdalar, baharat karışımları, et suyu, soslar ve atıştırmalıklarda yaygın bir katkı maddesi. Pişirme ve saklama süreçlerinde oluşan lezzet kaybını dengelemeye yardımcı oluyor. Hızlı gıda zincirlerinde de kullanımı artmış durumda. Batı mutfağında ise E altı yüz yirmi bir Asya mutfağında olduğu kadar yaygın değil. Ancak son yıllarda kabulü ve kullanımı artıyor. Bazı şefler ve restoranlar glutamatı bilinçli olarak kullanarak umami tadını artırıyor ve yemekleri lezzetlendiriyor. Glutamatın potansiyel riskleri ve yararları. E altı yüz yirmi bir iştahı artırma ve yemeklerin lezzetini yoğunlaştırma gibi faydalar sunsa da aşırı tüketimin kilo alımı, nörolojik etkiler yani Alzheimer ve Parkinson gibi ve hormonal dengesizliklere neden olabileceği iddia ediliyor. Ancak bu etkiler henüz kesinleşmemiş ve daha fazla araştırma gerektiriyor. Hangi mutfaklarda kullanılıyor? Japonya'da kombu ve dashi suyu, Çin'de soya sosu ve geleneksel yemekler, Tayland'da ise balık sosu gibi bileşenlerle glutamat sıkça kullanılıyor. Batı mutfağında ise glutamat Asya mutfağı kadar yaygın olmamakla birlikte kabulünün artmakta olduğu gözlemleniyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Glutamatın yaygınlığı ve sağlık etkileri hakkında fikirleriniz neler? Yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Bu arada bizi Instagram, YouTube ve TikTok'ta takip etmeyi unutmayın lütfen. Sosyal medya hesaplarımızda çeşitli quizler, anketler ve ilgi çekici içerikler paylaşıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.